Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tavuk tandır yapacağım. Burada 2 kilograma yakın bir tavuğumuz var. Yıkandı, temizlendi. 2 adet kuru soğanımız var. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 6 diş sarımsak, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, toz biber, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber. 2 yemek kaşığı da yoğurdumuz olacak. Önce tavuğumuzu hazırlayalım. Önce tavuğumuzu bastıracağım. Daha sonra şu kısımlardan bir ayıracağım. Şu püç kısmını da kesiyorum. Göğüs kısmını açıyorum ki sostan sürebileyim istedim. Tavuğumuzu hazırladık. 2 kaşık önce yoğurdumu alıyorum. Yoğurt kızartıyor, güzel de bir tat veriyor. Zeytinyağımı alıyorum. Önce bunu şöyle bir hafif bir karıştırıyorum. Burada sarımsağımız var. 6 bay, 6 diş. Rendeledim. Bunu da alıyorum. Sarımsak çok güzel oluyor. Sarımsak her yemekte güzel bir tat veriyor. Sağlık açısından da çok çok önemli. Burada baharatlarım var. Dediğim gibi kırmızı toz biber, salça, tuz, köri, karabiber ve kimyon. Bunları da alıyorum.
Güzelce karıştırıyorum. Tavuğun çok güzel olması, tadının tam bir tandır tadında olması bu sosla ilgili. Sosu ne kadar güzel olursa tavuğumuz da o kadar güzel pişecektir. Tamamdır. Ben bunu demir döküm tencerede yapacağım. Demir döküm tencerede yaptığımız zaman tam bir fırın tadı veriyor. Çok güzel oluyor. Burada döküm tencerem. Döküm tencerenin içerisine 2 adet kuru soğan kalın bir şekilde doğruyorum. Soğan hem tat verecek hem de tavuğumuzun yanmaması için bu önemli. Tabanına yerleştiriyorum. Şimdi tavuğumuzu soslayacağız. Tenceremize alacağız. Şimdi artık tavuğu soslamaya başladım. Önce iç tarafına şöyle 2 kaşık alıyorum. Her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Göğüs kısmının iç taraflarına. Şimdi ters çeviriyorum. Derinin altına gelecek şekilde bu sos da güzel olmama gibi bir şansı yok.
Şimdi tenceremize yerleştiriyorum. Tavuğu tencereye yerleştirdim. Şimdi kapağını kapatıyorum. Önce ocağımızı harlı bir ateşe açıyorum. Tencere ısınana kadar. Tencere ısındığı zaman en kısık ateşte pişireceğiz. Yani şöyle diyelim, bir mum ışığı gibi olacak. 2 saat gibi bir zamanda pişireceğim. Şimdi ocağımı açıyorum. Önce dediğim gibi harlı ateşte. Daha sonra kısacağım. 1,5 saatten beri çok kısık ateşte pişiyor. Şimdi kapağını açacağım. 15 dakikada kapağı açık olarak pişecek ki suyunu çekebilsin. Harika bir şekilde pişiyor. Şimdi kapağı açık olarak pişiyor. Tavuk tandırımız pişti. Suyunu da tamamen çekti. Çok az bir su kaldı dibinde. O da yağla birlikte az bir su. Çok güzel oldu. Biraz şöyle hafif bir sıcağı geçsin, hemen borcamı alacağım. Tavuk tandırımız enfes oldu. Çatal değmeden ayrılıyor gördüğünüz gibi. Harika. Çok çok güzel oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.